Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, ne örüyorsunuz? Gene arkadaşlar ocağımı yakıverdim. Götüne mintağını sürüverdim. Toprağını da çalıverdim. Şöyle arkadaşlar canlarım. 10 kilo sütümü koydum. Az geliverdi. Şimdi 5 kilo süt daha geliverecek. Arkadaşlar süt pişireceğim. Ne yapacak diye sorarsanız bu kadar sütü de ecik dedim, hava ısıcakken dedim tahrana yapacağım canlarım. Tahranamı dedim karayım. Tahrana dedim hava ısıcakken eşisin dedim. Tahranadan da kurtulayım dedim. Bazen arkadaşlar esiyor olacak. Bura koy yeri arkadaşlar. Şöyle benim şunun ufak bir tencerem vardı arkadaşlar. Şunun tüm üstünü alıvermeyince size de şuraya koyuveriyordum. O da 2 saat odun yanı yanı pişmiydi. Hemen sizlere bir şey göstereceğim canlarım benim. Herif şöyle sağ olsun var olsun. Şöyle kendine pişirmeye böyle bir tane evracalı vermiş. Bunun üstünde hani çörek börek gidiverik ya. Onu pişirecek rezil oluyordu. Kendini düşünmüş sağ olsun bir tane evracı almış. Onlarıma söyleyeyim. Şöyle canlarım benim. Şöyle bana şöyle iki kuplu bir tane böyle tencere almış. Hem şişe kaynatmaya hem böyle içinde bir şeyler yapmaya. Şöylece iki kuplu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar canlar böyle bir tane kocaman tencere. Bu herhalde bir yalan söylemezsem 40 kilo alı 50 kilo alı mı diyor. Şu aldığına göre 15 kilo arkadaşlar. Bu 15 kilo alıyı. E? Şu 15 aldığına göre belki 20 alı kız fazla. Alı. Şöyle canlarım. Ondan bundan ala ala bıktım. Dedim ki herif dedim bana dedim bir tane dedim bir tencere alıver dedim. Herif de var olsun, sağ olsun.
Ne güzel gülüyor Makbule abla.
Bir tane tencere alıvermiş. Aha bir de böyle benim gibi tombul bir tane de tencere dedim. Bir de dedim böyle böyle dedim geniş olsun dedim arkadaşlar. Kavruklamaya neyin böyle melemen melemen yapmaya salça yapmaya şöyle bir tane de arkadaşlar canlar bir de böyle tombul gene böyle bir tane tencere alıvermiş. Bunu da böyle ağzını örteceğim Allah izin verirse bunun içinde de inşallah melemen yaparken salça yaparken arkadaşlar canlarım. Ama eskiki alüminyonla şimdi yok. Bildiğiniz teneke var ya tın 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 bakın.
Ting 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 diyor. Öncekiler olsa hele kaç sene var ya bu tencereleri kullanırdık. Eski ki tencerelerden yok canlarım benim. Bunlar sağ olsun var olsun. Kaça belki köyde yaşayanlarımız olur. İdenlerimiz olur canlarım benim. Şunu 100 lira vermemiş. Şuna da şu daha güzel kibar olduğuna, kuplu olduğuna buna da 150 lira vermiş. Bunun ikisine böyle 250 lira yaptı. Bilmiyorum şu evre işte 10 lira, bilmiyorum 5 lira, kaç lira olduğuna. Buna da herife çörek börek pişireceğim canlarım benim. Görmüş olduğunuz gibi böyle dedim bugünlük hem sizlere dedim hem kendime dedim. Böyle dedim hem gösteri vereyim dedim. Videomu dedim çekivereyim dedim canlarım benim. Elif de arkada kamera tutuyor böyle yaptı.
Güneşin alnında.
Depen güneş de gölgede, gölgede arkadaş o da şöyle şöyle diyor kapat kapat diyeyim göz kırpıyor arkada.
Şimdi yeni verdim gölgeye sen oturunca.
Sabahtan beri kirpiklerini kıpıltatıp dokuyor kameranın arkasında. Arkadaşlar canlarım. Sütümü güzel de pişireyim, mayalayayım, torbalayı vereyim. Ondanıma söyleyeyim. Tahrana karacağım dediğim gibi inşallah ölmesem.
Benim <laughs> evreyecinen mi?
He he, şunların içine şu tumuyu.
He.
O da ben de ne ördüm.
Sen bu kadar sütü ne yapacaksın?
Aha. Tarhana edeceğim, yoğurt çalacağım.
Tarhana yapacak arkadaşlar.
He. Ama ana salça karıştırdığı koca kepçe var, şey çömçe var ha.
En son. Ondan daha güzel.
O sokulu niye o ha şimdi aklıma aldı salça yaparken onu. Çömçe var ya çömçe. Ha.
He, çömçe. Kepçedir. Çömçe mi olur?
Kepçe değil o çömçeydi onun adı.
Çömçe mi?
Ha, onun adına çömçe diyorlardı. Aha kaynadı daldı baksana böyle savura savura pişireyim baksana.
İyice bitsin, güzel olur.
E işte ha, baksana. Ya.
Arkadaşlar bu şekilde kaynıyor.
Şunu da yoğurt mayalayacağım, pişireceğim.
Onu da yoğurt mayalayıp ya birer bardak süt verir misin?
He aynen. Yok veremem arkadaş. Çünkü onca az kaynıyor. Süzdüm şunca az kalmıyor.
Bir bardak.
Veremem. Ben anamam içmenize. Elif de diye süt taşı 5 kilo ayran alaydınız. Ben almışım burada 20 kilo sütten aha kala kala bu kaldı.
İyi bakayım. Hadi kolay gelsin sana.
Ben içmeye süt neyin veremem. Ben görmeden çalayım neyin demem ha.
Allah Allah.
He? Umarım videolarımı beğenirsiniz diyeyim canlarım benim. Gelin inşallah beraber diyorum. Sizleri çok çok seveyim ve öpeyim diyeyim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın canlarım benim.